Ya of ya, bunu da yapmazlar arkadaşlar. Bunu da beklemezdim ben. Evet arkadaşlar, adım Hakan Güler, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Discord'da erişim engeli getirildi arkadaşlar. Yani Discord kapatıldı yani. Evet, bunu açmanın yolunu buldum arkadaşlar. Bunun açma yolunu da buldum. Videoya geçmeden önce abone like atın bak. Abone like atmadıysanız like atın. Abone olun. Arkadaşlar Discord açılsın diyenler yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Evet arkadaşlar, son zamanlarda dünyada çok ilginç bir şey oluyor ya. Çok ilginç bir şey oluyor. Bak son zamanlarda gündemdeki olan Instagram kapatıldı yani, tekrar onu açtılar. Onun da artık erişimine getirilmişti. Arkadaşlar şimdi ikinci şeyimiz de Roblox kapatılmıştı. Onu da kapattılar. Ondan sonra VPN'le giriliyor. Şimdi sıradaki arkadaşlar şeyimize gelelim. Discord kapatıldı şimdi. Bak bunu da kapattılar şimdi arkadaşlar. Dün çıktı bu. Dün çıktı bu. Şimdi bunu da kapattılar bak. Bugün şimdi öğrendim bunu. Baktım arkadaşlar, internete baktım. Hala arkadaşlar Discord kapatılmış. Abi ne yapacağız? Abi nasıl gireceğiz? Arkadaşlar bunu girmenin yöntemini buldum bak. Doğru yerdesiniz. Videomuzu paylaşın bak. Herkese paylaşın istiyorum. Evet arkadaşlar, bunları nasıl size açını göstereyim size arkadaşlar. İlk önce ben de göstereyim size. Göstereceğim size. Evet, ben de şu an hiçbir açıklama yok arkadaşlar. Ben de hiç VPN açık değil. Şu an bakayım girdim ben de. Discord açık mı? Evet arkadaşlar, Discord'a gireriz. Bakalım açılacak mı acaba? Evet şu an dönüp duruyor ama biraz bekleyelim arkadaşlar. Açılacak mı? Bakalım. Bazen açılıyor, bazen açılmıyor. Bakalım açılacak mı? Bu bende tekliydi. Ne bakalım açılmadı lan. Aa dönüp duruyor, açılmıyor. Dur arkadaşlar, açılmıyor ya. Aa açılmıyor hakikaten arkadaşlar. Valla. Aa dur. 3 diyor lan. Aa tekrar geliyor. 6 dakika diyor. Abi ne oluyor lan? <laughs> Abi saniye geliyor. Abi ama açılmayacak galiba. Aa dur. Aa vallahi açılmıyor. Evet arkadaşlar dur. Şimdi açmanı öyle göstereyim size. Bunu nasıl açacaksınız bak. Bunun açmayı göstereceğim. Şimdi bizim bir tane VPN vardı arkadaşlar. VPN'i size göstereceğim. Bizim VPN ismi burada. Evet arkadaşlar, bunun ismi Cloudflare ve Wap diyor arkadaşlar. Şurada yazı gibi bak. Burada yazı gibi. Cloudflare Wap şurada yazıyor. Şimdi bunu açalım arkadaşlar. Bağlantı kesildi diyor. Daha açmadık ki. Açacağız şimdi. Evet bağlı diyor arkadaşlar. Bak burada bir yazan şey bu. VPN arkadaşlar. Bunu açacaksınız. Şimdi gelelim arkadaşlar. Girecek mi şimdi acaba? Aa! <laughs> Allah girdi lan. Allah bak, dikkatli izleyin bak.
Oğlum her şeyde VPN'e giriyoruz. Bak gördünüz mü? Bak arkadaşlar bir de anlatırım bak. Bir de anlatırım bunu. Bir de anlatacağım şimdi. Evet arkadaşlar ikinci parça çekeceğim şimdi. Biraz hızlı olmuş. Ben hızlı oldu çektim de. Anlasın. Biraz hızlı oldu ama. Anlasın. Kusura bakmayın ama biraz hızlı çektim videoyu da. Biraz hızlı oldu. Arkadaşlar şimdi ikinci partı görüşmek üzere bak. Size bir uyarım var. Abone like atın bak. Bunu devam istiyorsanız like atın, abone olun. Abone like atmayı unutmayalım. Bak abone like düşmüyor. Bir like atın, abone olun bak. Bedava bunlar. Bedava bak. Bir de bir şey istemiyorum. Destek istiyorum. İkinci parça çekmemi istiyorsanız like atın, abone olun. Tamam mı? Bunu yapın bak. Şey açılsın diye bak. Discord açılsın diyenler abone like atsın bak. Bunu yapmamız lazım. Bak Discord için ailesi yapmamı istiyorum. Yani Discord ailesi olarak abone like atın. Destek verirseniz seviniriz. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Videomuza like atmayı, abone olmayı hoşçakalın.